Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Notebook'tan almış olduğum e, Huma H dört ve üç nokta bir cihazımızı inceleyeceğiz. Şimdi burada e, şöyle söyleyeyim, bu cihazı öncesinden açmıştım. E, iki tane kutunun olduğunu görüyorsunuz. Şimdi size Monster'ın gerçekten ne kadar özenli bir e, firma olduğunu ama bazı hatalarının da olduğunu e, bugün e, sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi öncelikle iki tane kutunun olmasının sebeplerinden bir tanesi bir kere bu. Ee, eğer ki cihazınızı olur da kutusuz bir şekilde çantasıyla beraber götürürseniz servise, e, size şu şekilde bir kutuyla gönderiyorlar. Ama cihazı satın almakta bulunduğunuz zaman size gördüğünüz gibi şu şekilde bir kutuyla geliyor. Şimdi kutunun içi neden boş? Çünkü ben, e, daha öncesinden aldım. İçinde çok güzel bir şekilde süngerler bulunmakta ve bu süngerler zaten cihazınızın kırılmasına kadar her şeyini önlüyor. Garanti belgesine kadar her şey beraberinde geliyor. iki yıllık bir garantisi ve daha sonrasında ömür boyu, e, çok önemli bu, ömür boyu bakım hizmeti sunuyor ve ben bu bakım hizmetinden hiçbir şekilde, e, hani gittiğimde ay yine geldi aman koyayım gibisinden bir şey duymadım. Şimdi gördüğünüz gibi gidiyor servise falan, hani bu şekilde hani ürünü böyle adresine falan her şeye geliyor arkadaşlar. Ben şunu bir köşeye alayım. Bakın gördüğünüz gibi servise gidiyor, geliyor. Daha sonrasında çok şık kutularla sizlere geri gönderiliyor şu şekilde. Şimdi kutusunu atmaya kıyamıyorum. Size öyle söyleyeyim. Hani o kadar özenli, hani o kadar özenli ki hani ben atamıyorum. Atan varsa atsın. Ben atamıyorum. Şimdi isterseniz cihazımıza geçelim ve daha sonrasında Monster'la yaşamış olduğum deneyimleri sizlere sunayım. Evet arkadaşlar, cihazımız şu şekilde karşımızda. Gördüğünüz gibi cihazımız bakın ince, gerçekten hani alınabilir ama kime göre neye göre bunu, e, daha detaylı bir incelemede çekmeyi düşünüyorum. Aslına bakarsanız hani uzun kullanım videosu da gelecek, şu şekilde görebiliyorsunuz. Çok gerçekten hani inceliğinde bir sıkıntı yok. üç nokta bir, üç nokta sıfır ve eski iki sıfır, e, U S B girişleri bulunmakta. E, ekranı, e, gerçekten kullanışlı bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Açılış hızında gerçekten hızlı. Yaklaşık üç buçuk ile dört buçuk saniye arasında kesinlikle açılmış oluyor bu cihaz. Ama biz şu anda bu cihaza da Windows on bir yüklemeye çalıştığımız için, ee, tabi açılırken bazı sorunlar çıkabilir şu an. Çünkü ben Windows on biri daha dün akşam yükledim arkadaşlar.
Cihazımız gerçekten hani alım açısından ben şahsen çok güzel buluyorum. Tabii ki bu kişiden kişiye de değişebilir. Çünkü herkes e, bu tür cihazları kullanacak ya da beğenecek diye bir kaydı yok. Şu şekilde açalım. Yüz tanıması zaten kamerası olan e, her cihazda bulunuyor. Ekranının parlaklığını hemen şöyle arttırdığımız zaman şu şekilde görebileceksiniz. Yani gerçekten e, kullanışlı. Ona bir sıkıntı yok. Çok güzel. Hani gayet beğendiğim bir cihaz. Windows on birde şu şekilde yükledim. Ben sadece bu her laptopta olan yetersizliği söyleyeceğim. Bana abi U S B bellek kısımları çok yetersiz kalıyor. Ve U S B bellek bölümlerinde ben e, abi şöyle söyleyeyim kardeş. Şu U S B kısımları gördüğünüz gibi bana biraz sorunlu geliyor. Çünkü neden? Mesela takıyorum abi, e, bazı zamanlar oluyor böyle hani donmalar oluyor. Hani nasıl donma oluyor biliyor musunuz? Hani cihazsal mı bilmiyorum. Belki de mouse'umda bir sorun vardır. Philips mouse'umda. Bunun da incelemesi gelecek. Çok güzel bir mouse'tur. Ee, nasıl diyeyim? Takıyorum hani mesela bazen görmüyor. Hani böyle şu şekil oynatmalar, hani küçük oynatmalarla beraber hemen cihazın hani ee, gerçekten hızlı bir şekilde hani sanki birden e, donmuş gibi bir, donmuş değil. Hayır, cihazda donma olmuyor da şu şekil söyleyeyim. Sanki birden U S B takılmıyor. Şimdi uzatmaya gerek yok. Evet. Şimdi cihazımızın özelliklerine gelmek gerekirse arkadaşlar, cihazımız tamamıyla e, RAM yetersizliği var ama bu alırken yoktu. Aldıktan sonra tabii ki biliyorsunuz ki her şeyin yükselmesiyle beraber RAM de yetersiz kaldı. Ee, şimdi cihazımız dediğim gibi arkadaşlar hani aldığımızda sekiz gigabayt bir RAM ile geliyor ama siz bunu on altı gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz ama fiyatlarda gerçekten büyük bir farklılık oluşmakta. E, ama e, yani güncel iş standartları ve okul için alıyorsanız tabii ki de hani şimdi fiyatınızda bütçenizi de çok arttırmak istemiyorsanız tabii ki de hani e, fiyatına göre benim aldığım zaman da yedi bin liralık bir fiyat bandına sahipti ki alınabilir mi? Alınabilir. E, ama bunu arttırdığınız zaman da yaklaşık sekiz bin beş yüz lira gibi bir fiyata geliyor. M iki NVMe S S D ile geliyor arkadaşlar, iki yüz elli yok iki yüz kırk üç gigabaytlık bir M iki S S D ama bu tabii ki yanında bir tane daha ekstradan slot bulunuyor M iki için. Yine NVMe S S D alıp takıyorsunuz bunu. Bu biraz teknolojik açısından çok güzel ama ne yazık ki fiyat bandına baktığınız zaman M iki NVMe S S D'ler hiç ucuz değil. Yani siz bunları alacak bütçeye sahip misiniz? Ben değilim. Hani aldığım gibi kaldı çünkü fazlasıyla arttırma yapamıyorum. Çünkü gerçekten cihazın, e, M iki desteği çok pahalı. Hani tamam, servisler konusunda çok iyi bir Monster. E, Alıyorsun, gerçekten yolluyorsun, altı ayda bir çok mükemmel bakımlarını da yapıyor. Ama arkadaşlar şöyle bir sorun var. M iki N V M S S D kullandığı için fiyat bandında baktığınız zaman çok fazla artırma yapamıyorsunuz. Bu yüzden alırken yüksek alırsanız, e, daha karlı olursunuz. E, bir de bu cihazı alacaksanız şu anda bu cihazın satışı pek yok. Ben göremedim. İkinci el belki bulabilirsiniz veya internet sayfalarında bulabilirsiniz. Ama şöyle, bunun yenilenmiş bir hali var. E, Huma H dördün V dört galiba yenilenmişi. Aşağı linkini bırakmaya çalışırım. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu cihazda M X iki yüz elli ekran kartı bulunmakta. Bu M X iki yüz elli iki gigabaytlık ekran kartı kesinlikle yetersiz. Ee, oyun oynayacaklar için yetersiz kalıyor. Yani kesinlikle ekran kartı yetersiz arkadaşlar. Eğer ki siz bu cihazı oyun oynamak için almayı düşünüyorsanız bu cihazı almamalısınız. Çünkü bu cihaz sizi götürmez. Ama FIFA oynamayı düşünüyorsanız bu cihazı, e, yaklaşık altmış F P S'te oynayabiliyorsunuz. İnternetiniz de sağlamsa altmış F P S gibi, e, bir, e, F P S değerlerinde oynayabiliyorsunuz. FIFA yirmi ikiyi de oynadım. Gayet F P S konusunda bir sıkıntı yoktu. Hani siz, e, almayı düşünüyorsanız FIFA için ve ayrıyeten FIFA için alıyorsanız alabilirsiniz ama, e, genel itibariyle okul, iş dünyası için kullanacaksanız bu bilgisayar size götürür arkadaşlar. Uzun bir süre götürür. Ki şu an ben Windows on bir'e de yüklüyorum. Desteklediğini zaten gösterdi ki desteklemeyecek bir şey yok. Bu ayrı bir mevzu zaten. Bunun dışında arkadaşlar hani, e, Monster genel itibariyle tercih edilir mi? Monster genel itibariyle tercih edilir. Bunun sebebi çünkü gerçekten garantisi olsun, e, bakım olsun, avantaj. Yani konuşulacak bir şey değil. Yeterli. Şimdi konuşulacak bir şey değil <laughs> gibisinden abarttık falan filan ama şimdi tabii ki şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Eğer ki hani mesela şimdi bu cihazı aldınız değil mi? Bak şu cihaz. Ben bunun daha detaylı bir içeriğini çekeceğim. Mesela bu cihazı aldım, ben bir sorun yaşadım. Siz bunu kırdığınız zaman da tabii ki Monster bununla ilgilenmiyor. Yani parasını verirseniz yapar. Garanti kapsamı bakısın, açısından bakacaksınız. Hani size aslında baktığınız zaman öyle üst düzey bir şey yapıyor mu çok tartışılır. Ama bakım konusu mükemmel. Çünkü ben bu cihazı pis bile yollamıştım. Bir keresinde <laughs> hani gerçekten tertemiz gelmişti. Hani şu cihazı görüyorsunuz. Hani gerçekten tertemiz yapıp gönderiyorlar. İçini dışını hissediyorsunuz çünkü ısınmalar azalıyor. Bunun da detaylı incelemesini geç, gön-, e, <laughs> anlatacağım sizlere. Hatta beraber Kadıköy'e kadar götürebiliriz. Bunun da içeriğini isteyenler aşağıdan yazarsa hep beraber Kadıköy'e bu cihazı götürüp bırakıp daha sonrasında kaç gün bekliyoruz, beklemeden mi alıyoruz? Bunları beraber test edebiliriz. Ee, Onun dışında arkadaşlar e, yani bu cihaza baktığımız zaman hani iç açıcı bir cihaz mı? Oyun oynuyorsam değil ama oyun oynamayı düşünmüyorsam çok güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ben ders konusunda hiç sorun yaşamadım. Yani ders çalışırken olsun, bir yazılımsal bir şey yapmaya çalıştığım zaman dersler açısından biraz çalışma, yazılım çalışmaya e, bazen deniyorum. Hani elimden geldiğince. Hani o programlarda bir donma kasma olmuyor çünkü içindeki iş, e, hem işlemci i yedi hem de e, ne diyeyim size, unutuyorum ya. E, depolama birimi M iki NVMe e, e, M iki S S D olduğu için hani burada donması neredeyse imkansız gibi bir şey. E, okuma yazma hızlarının da zaten Samsung'un olduğu için e, yaklaşık beş yüz megabaytlık okuma hızı var saniyede. Saniyede ya daha fazla da olur. Ben daha fazla diye hatırlıyorum ama belki de bu kadar da olabilir. Siz daha detaya bakarsanız ki zaten bu cihazın henüz satışı yok. Şimdi yenilenmiş bir hali satışta ama ikinci el olarak da satıl-, satıldığını belirtmek isterim. Ee, onun dışına geldiğim zaman e, yedi bin liraya laptop mu ya da Monster mı alınır yoksa P C kasam toplanır? Bu şimdi arkadaşlar bu çok tartışılacak bir şey. Ya bunun videosu ayrı. Çünkü bu hani ya iki tür insanın ya da üç dört tane tür insanın farklılaşmış bir hali. Hani kim insan var hani sürekli geziyor. Sen buna kasa al diyemezsin. Hani alsa ne yapacak adam, kasayla gezemez. Hani eğer durumu iyiyse belli bir seviyede kasa alır, belli bir seviyede yanına da bir laptop alır. Hani şimdi diyeceksin anasının nikahı ama ben ikinci el almakta ben büyük bir sakınca göremiyorum. Ee, Monster genel itibariyle gerçekten güzel bir marka model. Zaten Türk yapımı da olduğu söyleniliyor ki bir Türk firması aslında. Ee, ama Türk firması olmasıyla bir şey değişmiyor. Sonuçta içindekiler hani yabancılaşmış bir şey. Hani sonuçta işlemcisi Türk değil. Ama isteriz ki olsun. Ee, onun dışında bilgisayar bakımı hani yapılıyor, gönderiyorsunuz. Cihazın kendisinin daha detaylı bir içeriğini çekeceğiz. Yakında o da kanalda olacak. Bu cihazda yüklemiş olduğum Windows on bir daha öncesinde de yüklemiştim. Ee, onunla ilgili de bir videomuz var. Yukarıdaki kartlardan erişebilirsiniz. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şu anda da bilgisayarıma zaten ben, e, Windows on biri yüklemeye çalışıyorum. Çünkü Windows on birin yani şu an Windows on bir daha önce yüklediğimde oyunlarda F P S'lerimin düşmesine kadar sebebiyet vermişti. Çünkü sebebini bilmesem de herhalde yeni olmasından ötürü bayağı bir kasmalara sebebiyet veriyordu. Hani oyunum rahatsız ediyordu beni artık ki format atmıştım ve eski, eski haline Windows ona geri çevirmiştim.
Şu anda da yükledim zaten. Gördüğünüz göstereceğim şimdi sizlere. Ee, yeniden başlatsam zaten şu anda şöyle göstereyim. Ee, yeniden başlatmamla birlikte cihazımız artık Windows on bir olacak. Ee, bakalım Windows on bir kullanılabilir mi? Bunun da şimdi Windows on bir yüklendikten sonra, çünkü zaten kurulum videosunu yaptığım için Windows on bir kullanılır mı? Bunun da videosunu çekmeye çalışacağım elimden geldiğince ama sizin destekleriniz çok önemli. Hani siz ne kadar destek verirseniz o kadar daha güzel içerikler gelecek. Ee, o yüzden kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve eksiklerime kadar her şeyi yazmayı unutmayın. İstediğiniz videodaki tüm linkler elimde bulunmakta. Her cihazın her bilgisine kadar var. Eksik olmuş olabilir verdiğim bilgiler. Bu yüzden bana sormak istediğiniz tüm soruları hem yorumlardan hem de aşağıdaki Discord sunucuma gelirseniz bana sorduğunuz soruları gördüğüm hal hem görürsem hemen cevaplarım. E, görmesem bile arkadaşlarım var orada benim, tabii ki Discord'da yönetenler var. E, bana hemen ileteceklerdir. Bu yüzden e, sunucumuza gelmeyi unutmayın. E, şimdilik videomuz bu kadar. E, eksiklerime kadar sormak istediğiniz tüm bilgileri bekliyorum. Umarım da hemen gelip sorarsınız. Aklınızda umarım da bir soru kalmamıştır. Video istekleri, içerik türleri ve bu tarz içerikler için aşağıdan yorumları belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.